Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, çekiliş yapacağım hesapla oynuyorum. Ama arkadaşlar hesap e, altı bin yedi bin kupa olacak, merak etmeyin. E, Zeki gel bana. Zeki kaçma. Arkadaşlar böyle kaçanlar oluyor. Mesela bak benim kilimi çaldı. Bak hiç böyle bak mesela adamı vuracağına bana vuruyor ya. Ben böyle şeyleri hiç sevmiyorum arkadaşlar. Gel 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 gel. Hayır hayır hayır, git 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 git. İlk dörde girsem <clears throat> bir sıkıntı olmayacak da. İlk dört sıkıntı işte. Şöyle bas. Hadi biraz daha hızlı git. Gel kaçma kaçma gel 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 gel. Hayır abi ya kaçma işte. Tut şunu. Tut şunu. Abi yapma. Ha tamam ilk dörde girdim. İlk dörde girdim tamam. beş yüz altı buradan aldım. Ee, bu şurada sekiz yüz altmış aldım. Ve arkadaşlar e, iki bin sekiz yüz kupa yaptım bunu. E, yaptık hatta bir iki arkadaşlar da yapıyoruz. E, arkadaşlar bu altı bin kupa olacak. Yani e, altı bin kupa olacak. Bu gelecek. Ondan sonra da bunlardan da bir şey çıkabilir. Tik gelecek. E, bir de şey gelecek. Savaşçı sekiz bit gelecek. Mega kutu falan da var. Bunlar da gelecek zaten. Sesim geliyordur umarım. Ee, böyle dükkanı e, yeni bir şeyler gelmişti bir şeyler. Açalım bakalım ne çıkacak. Bismillah. Diyeceğim bismillah tamam zaten hiçbir şey gelmeyecek. Açtım, bir şey gelmedi. Evet, bir şey gelmedi. Çekiliş yapacağım hesap e, bu arkadaşlar. Hesap çok şanssız. yedi yazdı. E, yedi yazdı ve e, Karl'la şey geldi. E, Search. Hatta bende fotoğrafı bile var yani yedi yazdığının fotoğrafı bile var. Ee, şöyle çift hesaplaşma açalım. Şöyle e, arkadaşlar çağıralım. E, hemen yazayım. E, şu an arkadaşlar yapacağımız hesap e, altı bin kupa olacak. Yani daha e, üç bin hatta beş bin de verelim bizim. Evet beş bin olsun bu sefer de. beş bin olsun ve e, beş bin de hemen veriyoruz arkadaşlar hesabı. Hesap full. Yani şey e, neydi? Brawl, e, Brawl Pass'i full full yani.
Bir ben fullyamadım arkadaşlar, şu şeye gelemedim. Buradan çıkıyorum. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Pazartesi günü bekleyin arkadaşlar. Pazartesi günü de hesap çekilişim olacak. Ve e, dediğim gibi bir bu sefer şansım var. Bu sefer e, hani on altı aboneden otuz aboneye kadar yakınlaştırdılar ya beni. Yani al, teşekkürler. Ve bu sefer de e, yirmi dokuz aboneden otuz beş aboneye kadar beni tamamlayabilirsiniz. E, yanına da e, artı bir tane daha hesap vereceğim. Ama bu öyle hesap falan olmayacak. Yani yedi bin kupalık falan olacak. otuz beş kırk aboneye kadar getirebilirseniz e, çok güzel olacak. Zaten bana e, kimin abone olup kimin abone olmadığı falan geliyor. Abone olmadığı değil de kimin abone olduğu ve kimin abonelikten çıktığı mesajı geliyor. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu sefer de Gamer Mert kanalına abone olmayı unutmayın. Ay, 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 Gamer Mert e, kulübüne gelmeyi unutmayın. Şu an kulüpte on kişiyiz e, ve yirmi altı bin kupalık daha arkadaşım var. E, şöyle gösterebilsem gösterecektim de e, gösteremiyorum. E, yirmi altı bin kupalık bir tane daha arkadaşım var. Yani yüz bin yüz e, yüz on dokuz bin oluyor. yüz on dokuz binlik bir kulüp oluyor. Ve arkadaşlar şöyle e, Gamer Mert yazıyorsunuz şöyle büyük harflerle. E, Gamer Mert Mert ama e, Gamer Gamer hepsi büyük, Mert'in M'si büyük, sadece diğerlerin hepsi küçük. Gördüğünüz gibi e, Gamer Mert'te birinciyiz arkadaşlar. altı bin e, al, altı kişi altı kişi var. Ben taç var arkadaşlar. E, Meto Başkan var. Arkadaşlar burada tanımadıklarımı size söyleyeyim. Mezarcı, Loe, Meto Başkan. Bu tanımıyorum. Bir de Foltrez'u tanımıyorum arkadaşlar. Diğerlerini tanıyorum. Kuzenim, iki tane kuzenim var. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Güle güle, bay bay.